Arkadaşlar, bu tarifte size acılı ezme nasıl yapılır onu göstereceğim. Yarım demet maydanozumuzu ince ince doğruyoruz. Doğradığımız maydanozları boş bir kaba alıyoruz. Bir adet soğanımızı ince ince doğruyoruz. iki adet yeşil biberimizi ince ince doğruyoruz. iki adet kapya biberimizi ince ince doğruyoruz. dört adet domatesimizi ince ince doğruyoruz. iki diş sarımsağımızı ince ince doğruyoruz. Sarımsağımızı sos için başka bir kaba, kaba alıyoruz. Bir adet limonumuzun suyunu kabımıza ekliyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane ekliyoruz. bir çay kaşığı sumak, bir yemek kaşığı biber salçası. İyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosumuzu diğer kabımızın içerisine ilave ediyoruz. Malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Servis tabağımıza ilave ediyoruz ve iyice yayıyoruz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın lütfen.